Bu ayki Altınoluk'un Şebnem dergisinden üstadımızın yazısını okuyor. Dünya Dershanesi'nden Ebediyete Yolculuk. Osman Nuri Topbaş Kuddise. Enes'in naklettiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ya Resulallah, yolculuğa çıkıyorum, bana dua ediniz" demişti. Resul-i Ekrem de ona hitaben şöyle buyurdu: "Allah sana takva nasip etsin." Adam Resulullah Efendimizin duasından daha fazla yani nail olabilmek iştiyakıyla tekrar "Bana dua ediniz" deyince bu defa Resulullah Efendimiz "Allah günahını bağışlasın" buyurdu. O kimse bir defa daha yine canı gönülden "Bana dua ediniz" deyince rahmet peygamberi bu sefer Allahu Teala bulunduğun her yerde kolayca hayır yapmanı sağlasın mukabelesinde bulundu. Enes radıyallahu anh bu hadis-i şerifi şu fani dünya hayatında nefes nefes tükenen ömrüyle bir ebediyet yolcusu olan bizlere ne büyük bir irşattır. Zira dua talebinde bulunan bir şahsa Resulullah Efendimizin evvela "Allah sana takva nasip etsin" buyurması ahiret yolculuğu olan bizlerin de bu sefer esnasında en fazla takvaya ihtiyacımız olduğunun bir işaretidir. Nitekim Rabbimiz bu gel geç dünyada bizlere lazım olan en büyük sermaye ve en mühim azığın takva olduğu hakikatini ayet-i kerimede şöyle bildirmiştir. Ey müminler! Ahiret için azık edinin. Biliniz ki azığın en hayırlısı takvadır. En şumullu tarifiyle nefsani arzuları bertaraf edip ruhani istidatları inkişaf ettirmek demek olan takva, haşyetullah ve muhabbetullah ürperişi içinde rakik ve hasis bir kalp ile İslam'ı yaşayabilmektir. Bilhassa gözü, kulağı ve gönlü yanlış vitrinlere kaymaktan koruyabilmektir. Malumdur ki hayat yolculuğunun bin bir türlü hali vardır. Lakin takva insanı bu yolculukta günah uçurumlarına savrulmaktan koruyan manevi bir bariyer, sıkıntılı zamanlarda gönle ferahlık veren bir teselli menbaı, nimet içerisindeyken Dilden düşmeyen bir şükür, helalin peşinde koşturan bir gayret ve haramlardan sakındıran bir rahmettir. Nitekim Asiye validemizi ilahlık iddiasında bulunan danaet, alçaklık sembolü Firavun'un sarayında koruyan kalbindeki takvasıdır. Yusuf Aleyhisselam Züleyha'nın heydelek, yani gelsene bana diyerek günaha davetinde muhafaza eden gönlündeki takva dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ona bürhanını göstermesi olmuştur. Resulullah Efendimizin dua isteyen kimseye takvadan sonra Allah günahını bağışlasın diyerek dua etmesi, şayet takvadan uzak kalır da Allah'a kullukta bir kusur edersen, nefsine aldanır veya şeytanın adımlarına uyarsan Allah sana tövbe ihsan buyursun niyazıdır. Zira insan beşerdir, yanılabilir. Bazen gaflete düşebilir. Mesela bir an için enaniyete kapılabilir. Din kardeşini hakir görmekle gaflete düşebilir. Cenab-ı Hakk'ın kendisine ikram ettiği nimetleri kendinden bilir, hamd ve şükrü unutarak gaflete düşebilir. Yoktan var edilip hak ile dostluk liyakatine layık görüldüğünü unutur. Şeytanın adımlarını takip etmek suretiyle gaflete düşebilir. Alemler Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir gaflete düşmemek için dualarında daima Ya Rabbi beni göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsime bırakma niyazında bulunmuştur. Unutmamak icap eder ki asıl gaflet hata ve isyanda ısrar etmektir. Yapılan suç ne kadar ağır olursa olsun kul hatasını itiraf edip Cenab-ı Hakk'a karşı samimi bir şekilde tövbe etmeli ve bir daha o günaha düşmemek için gayret göstermelidir. Günahları sadece Allah'ın bağışlayabileceğini bilerek hatasının affı için ona yalvarıp yakarmalıdır. Hatta bu hususta ismet yani günahsızlık sıfatına sahip olduğu halde ey insanlar, Allah'a tövbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa tövbe ediyorum. Peygamberimiz buyurur. Allah Resulü'nü örnek almalı ve istiğfarı gönlünden dilinden bir virt haline getirmelidir. Muaz bin Cebel şöyle de anlatır. Resul-i Ekrem Efendimiz'e Ya Resulallah bana bir tavsiyede bulunun dedim. Allah Resulü şöyle buyurdu. Gücünün yettiği kadar Allah'a karşı takva sahibi ol. Her taşın ve her ağacın yanında Allah'ı zikret. İşlediğin kötü işten dolayı da gizlisine gizlice, açığına açıkça tövbe et.
Yine Resulullah Efendimizin bildirdiği üzere tövbe kapısı da güneş batıdan doğuncaya kadar açık olacaktır. Ayrıca Cenab-ı Hakk'ın tövbe eden kulu dolayısıyla ne kadar sevindiğini yine Efendimiz şöyle haber vermektedir. Kulunun tövbe etmesinden dolayı Allahu Teala duyduğu sevinç sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesinin bulunduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Unutmamalı ki henüz gencim, daha önümde çok uzun yıllar var. Daha sonra tövbe edip halimi ıslah ederim. Allah da affeder deyip ibadetleri, salih amelleri ve tövbeyi gelip gelmeyeceği meçhul olan yarınlara ertelemek büyük bir gaflettir. Cenab-ı Hak biz kullarını bu hatadan düşmekten şöyle ikaz buyurur. Sakın şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Ömrünü son nefese ve ahirete hazırlık gayretiyle yaşayan bir kimsenin nail olacağı lütuf hususunda Vehb bin Münebbih şöyle bir hadise nakleder. Hükümdarın biri bir yere gitmeye hazırlanırken üzerine giymek için sayısız elbiseler içinde en güzelini ve binmek için birçok at içinde en rahvan ve gösterişli olanı seçti. Adamlarıyla birlikte muhteşem bir tavırla böbürlenerek etrafına çalım satarak yola çıktı. Yolda üstü başı perişan biri atının yularına yapıştı. Hükümdar, sen de kimsin? Benim karşımda kim oluyorsun? Çekil önümden diye hışımla bağırdı. Adamcağız sakince, sana söyleyeceklerim var. Senin için çok hayati bir mesele dedi. Hükümdar merakla karışık bir hiddetle söyle bakayım deyince adam gizlidir, eğil de kulağına söyleyeyim dedi. Hükümdar eğildi, adam ben Azrail'im, canını almaya geldim dedi. Hükümdar bir anda neye uğradığını şaşırdı. Telaşa kapıldı, aman dilemeye başladı. Ne olur biraz müsaade et dedi. Azrail aleyhisselam ise hayır sana müsaade yok. Ailene de ulaşamayacaksın dedi ve oracıkta hükümdarın canını aldı. Daha sonra yoluna devam eden Azrail aleyhisselam salih bir mümin kul ile karşılaştı. Ona selam verdikten sonra seninle bir işim var. Bunu sana gizli söyleyeceğim dedi. Ve kulağına eğilerek kendisinin Azrail olduğunu söyledi. Mümin buna çok sevindi.
Hoş geldin, kaç zamandır seni bekliyorum. Bütün gayretim noksanlarımı ve kusurlarımı bertaraf edip ölüm anımı güzelleştirmek içindi. Daima son nefesimin endişesi ve hazırlığı içindeydim dedi. Azrail Aleyhisselam öyleyse yapmakta olduğun işi tamamla dedi. Adam benim en mühim işim Allahu Teala'ya vuslattır dedi. Bunun üzerine ölüm meleği hangi hal üzere ölmek istersin dedi. Canını öyle alayım. Adam buna imkan var mı diye sordu. Melek evet senin için bununla emrolundum dedi. Adam o halde abdestimi alayım, namaza başlayayım, başım secdedeyken canımı al dedi. Hakikaten öyle oldu. Şunu da unutmamak gerekir ki dünyaya dair perdelerin kapanıp berzah alemine ait perdelerin açıldığı ölüm anı gelip çattığında yapılacak bir tövbe makbul değildir. Ayet-i kerimede kötülükleri yapıp yapıp içlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenler için kafir olarak ölenler için kabul edilecek tövbe yoktur. Onlar için acı bir azap hazırlanmıştır. Son olarak Resulullah Efendimizin kendisinden dua talebinde bulunan kimseye Allahu Teala bulunduğun her yerde kolayca hayır yapmanı sağlasın buyurması üzerine ve ahiret saadeti için yapılmış belki de en güzel duadır. Nitekim bulunduğu zaman ve mekanda kendisine ahiret saadetini kazandırabilecek bir hayır kapısının açılması bir mümin için en büyük lütuftur. Mümin daima bir lütfun peşinde koşmaktadır. Mesela Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh henüz sabah namazına gelmeden evvel hasta olduğunu bildiği Abdurrahman bin Avf'a uğrayarak geçmiş olsun ziyaretinde bulunması, camiye gitmeden evvel aç bir kimseyi görerek evladının elinden arpa ekmeğini ona vermesi ve nihayet güne oruçla başlaması neticesinde Efendimizin seni cennetle müjdelerim ey Ebu Bekir ifadesine nail olması bu lütfun peşinden koşmasının bir neticesidir. Günümüzde bir Müslüman dünyanın neresinde olursa olsun, hangi toplum içinde bulunursa bulunsun, hal ve tavırlarıyla daima İslam'ın güler yüzünü insanlığa sergilemeye çalışmalıdır. Bunu kendisinin uhrevi saadeti için de fırsat bilmelidir. Zira insanlar şahsiyet ve karaktere hayrandır. Nitekim 1. Murat Kosova'yı, Fatih Sultan Mehmet Bosna'yı fethinden sonra bu mıntıkalara takvada derinleşmiş, gönül ehli temiz Anadolu halkını yerleştirmiş olması, Arnavut ve Boşnakların onların güzel hal ve Ahlaklarına meftun olarak hidayetle şereflendirmeleri vesile olmuştur. Ayet-i kerimede şöyle buyurur. Kim onu, bir insanı ihya ederse bütün insanları ihya etmiş olur. Velhasıl hayatımızın her anını takva ile zinetlendirip gerektiği yerde yüzümüzle, sözümüzle, gerektiğinde de hal lisanımızla daima İslam'ın davetçileri olalım. Emri bil maruf, nehy anil münker edelim. Bu ebediyet yolculuğunda Rabbimizin huzuruna razı ve hoşnut olacağı gönüller götürelim. Amin. Hocamızın duası. Cenab-ı Hak ebediyet yolculuğunda takvayı gönüllerimizin bitmez tükenmez hazinesi eylesin.
Amin.
Cümlemizi rahmetiyle mağfiret buyursun.
Amin.
Amin.